Tefsirin peşindeyiz, Kur'an'ın izindeyiz.
Bir tane hadisin doğruluğunu nasıl teyitleyebiliriz? Yani şöyle mesela bir hadis var abi. Buhari'de Türkçe'ye çevrilmiş ama mesela başka kaynaklarda başka şekilde aktarıyor ve ben mesela başka manalar da çıkartabiliyorum. Tabii bu ilim gerektirebilecek bir şey de mesela başka manalar da çıkıyor. Mesela bunu mesela en kısa yoldan nasıl teyit edebiliriz abi? Abi mesela bir hadis okudum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki abi, ahir zamanda 5 vakit namaz kılan gençlere kendi elimle su içireceğim. Veya bir kaynakta da şöyle var mesela, diyor ki 5 vakit namaz kılıyorsanız evliya Allah'tansınız diyor. Ve o su içirmenin başka şey anlatılma şeyleri de var. Mesela bunu mesela nasıl teyit edebiliriz?
Şöyle, hadis-i şerifler konusuysa eğer çok daha geniş bir konu. Hadis-i şeriflerin nasıl günümüze geldiğini, hangi yollarla geldiğini, nasıl korunduğunu, bununla ilgili geliştirilen disiplinlerin hangi merhalelerden geçtiğini, muhaddis denilen topluluğun sadece hadislere kendilerini adamış olan, başta işte Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace ve Ahmet bin Hanbel gibi, Ebu Davud, bu türlü bunların üzerinden yaklaşık 15 asır geçti ve bunlarla ilgili çok ciddi artık bilimsel disiplinler üretildi. Artık bu gelinen süreç itibariyle hadislerin üzerinde geliştirilen bilimin herhangi bir şekilde teyidine tekrar muhtaç olması, işte tekrar onların belli kriterlere tabi tutulması falan gibi şeyler çok zor. Fakat tabii bilim gelişiyor, yani bilgi transferleri, bilginin işlenmesi falan tekrar bunlar belki konu olacaktır. Ama sadece hadis ilmiyle ilgili geliştirilen, özelde ikiye ayrılan rivayetül hadisle dirayetül hadis denilen iki tane ilim dalı var. Ve bunların bir kısmı sadece metne, bir kısmı da sadece ravilere, bir kısmı sadece işte metin ve ravilere birlikte, hep birlikte çalıştıkları bir ilmi disiplin var. Bu disiplin çerçevesinde hadis-i şerifler günümüze kadar gelmiş, korunarak gelmiş, kitaplarla gelmiş, muhafaza edilmiş ve çok emin ellerde gelmiş. Raviler de birlikte olmak üzere emin olacak, yalan konuşmayacak, hayat istikamet üzere olacak, Müslüman olacak, mümin olacak, hadis rivayetiyle ilgili ailesinden bu mesele üzerine şüphe düşürecek kimseler olmayacak falan gibi iyi bir disiplin geliştirilmiş. İşte bu ilimle ilgilenen insanlar bu yolda ölmüşler. Bu ayrı bir konu. İkincisi de şu, ben hadisi oradan öyle okudum, öyle anladım. Buradan okudum, böyle anladım. Üstad Hazretleri diyor ki insan kendisi için belli yerlerden hüküm çıkarabilir fakat bunu umuma teşmil edemez diyor. Yani kendi için bir şey düşünebilir çıkardığı yerden. Fakat bunu umuma teşmil edemez. Bunun için daha büyük şeyler gerekiyor. Ki günümüze gelene kadar birçok zaten hükümler verilmiştir. Mühürler vurulmuştur, imzalar atılmıştır. Şimdi gelelim bir de Türkçe meale. Yani hadis-i şeriflerin Türkçe'ye çevrilirken ki sürecini de iyi bilmek gerekiyor. Kim çevirmiş, ne zaman çevirmiş ve madem tamam böyle bunlara da girmeyelim. Bunların geçtiği kitaplar incelenebilir, kaynaklara bakılabilir.
Bunların geçtiği kaynaklardaki sıhhat dereceleri incelenebilir. Çünkü birçok hadis-i şerif çeşidi var. Sahih hadis, müttefekün aleyh hadis, işte haber vahid denilen hadisler, tek kanaldan gelenler, işte mevzu hadis, sıhhat derecesi, zayıf hadis. Dolayısıyla bir hadis-i şerifi teyit etmek için şu an ne yapılabilir? Konunun sonuna doğru gelelim. O da şu, internetten bazı Arapça web siteleri var. Belki onlara sorulabilir. O metinlerden Arapça araştırma kaynakları var. Online şeyin üzerinden, yani böyle üniversitelerin veri tabanı gibi hazırlanmış yerler var. Fakat anlam kayması, işte hadisin Türkçe'ye çevrilmesi, eskiden duymuştum. Hadis iki yoldan sonra Türkçe'ye çevriliyordu. İşte Arapçadan Farsça, Farsçadan Türkçe'ye şeklinde. Burada da anlam düşmeleri ve kaymaları veya günümüz Türkçesinin azizliği ile ilgili bazı problemler olabiliyordu. En iyisi mi? En iyisi şu, hadis-i şerifin geçtiği ve değer verdiğiniz insanların düştükleri şerhlere bakmak gerekiyor. Biz dahi şurada Türkçesini okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sadece yazılmış binlerce tefsirin arasından bir tefsirini dahi bir ayet-i kerimeye yüklediği manayı dinlerken bile yorulduğumuzu hissediyoruz. Dolayısıyla şerhler, yani kim ne demiş, bunun altına ne türlü şerh düşmüş veya sohbette geçiyorsa o sohbeti yapan kişinin buna yüklediği anlam neydi? Oralar hatırlanabilir. Ama en iyisi hadis terminolojisinin çok sağlam geçtiği kaynaklara müracaat etmek gerekiyor. Bununla ilgili de internette veri tabanları var. O veri tabanlarından yararlanılabilir. Ama şimdi de AI'lar var. Bilmiyorum AI'lar bu konularla ilgili ne kadar sıhhatli şeye yolculuk alıyorlar. Şu an bir yolculukta ama onlar da bir müddet sonra bunlarla ilgili veri verecektir yani. Veri sağlayacaktır. Ama gelelim işin en başına, hadislerle ilgili yüzyıllarca insanlar beyin çatlatmış, seddi rihal etmişler. Yani terki diyar etmişler. Sadece bir hadisi alabilmek için İmam Buhari'nin yaptığı yolculuklar var ki korkunç yolculuklar bunlar. Bir hadisin ravisini incelemek, yerinde görmek ve kendisinden teyit almak için yaptığı yolculuklar var. Dolayısıyla ilim hadise bakan yönüyle hele bu kadar tenkidin ve Batı oryantalizminin de çok müdahale ettiği zamanlarda hadis ilmi bence Üstad Hazretleri'nde bakış zaviyesiyle söyleyeyim bu oturmuştur. Ama hüküm çıkarmaya gelince olay biraz daha karmaşıktır yani. Ama sen kendine aldın, okudun, kendince bir duygusal bir yorumda bulundun, kendini de bağladın bu konuda. O konu seni bağlar ama umumu bağlaması için biraz daha fazla konsensüs gerekiyor.